Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala'nın çok sevdiği kimse dinini öğrenen ve başkalarına öğretendir. Dininizi İslam alimlerinin ağızlarından öğreniniz. Hakiki alim bulamayan ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmeli ve bu kitapların yayılmasına çalışmalıdır. İlm, amel ve ihlas sahibi olan Müslümana İslam alimi denir. Bu üçünden biri noksan olup da kendini alim tanıtana kötü din adamı yobaz denir. İslam alimi insanı saadet kapılarını açan sebeplere kavuşturur. Dinin bekçisidir. Yobaz insanı felakete sürükleyen sebeplerin içine düşürür şeytanın yardımcısıdır. Dipnot 1. İhlas ile amel etmek için öğrenilmeyen ilmin faidesi olmaz. Hadika cilt 1, sayfa 366 ve 367 ve Mektubat cilt 1, 36, 40, 59. ve 157. mektuplarına bakınız. İstiğfar duasını okumak dertlere, sıkıntılara mani olan sebeplere kavuşturur. İstiğfar duası Estağfirullah el-Azim, el ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh'dir.